Shlok, toplantıyı iptal et. O dosya olmadan insanları bekletmenin bir anlamı yok.
Baba, buldum.
Aferin Socel.
Hemen dönerim. Merhaba Shlok. Nasılsın? Umarım yarın hangi gün olduğunu hatırlıyorsundur. 12 Mart. Seninle ilk tanıştığımız gün. Bizim için zamanın başlangıcı olan. Bir anlamda bizim için yıl dönümü de diyebiliriz. Seni aynı yerde bekliyor olacağım. İlk defa buluştuğumuz o yerde.
Shlok? Ne oldu?
Nasıl bir şaka bu böyle?
Neden bahsediyorsun?
Bir de soruyor musun? Bana masum oynama Asta. Seni gayet iyi tanıyorum. Bu kadar adi bir şeyi ancak sen yaparsın.
Tamam. Yanlışsam sözlerini kabul edeceğim ama önce ne olduğunu söyle bana.
Benimle oynamayı bırak artık! O dosya sana emanet edilmişti değil mi? Ne diye içine kart yerleştirdin?
Ne kartı? Benim böyle bir şeyden haberim yok. Sana doğruyu söylüyorum.
Öyle mi? Bu karttan bahsediyorum. Anlamıyorum. Hakikaten seni anlamıyorum. Böyle şeylerle ne elde etmeyi umuyorsun? Neden hala böyle şeylerden medet umuyorsun? Önce o kırık bilezik, sonra toz boya, şimdi de bu! Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Geçmişimi öğrenmeye çalışıyorsun değil mi? Söyle!
Geçmişini bilmek istiyorum. Ama bu yolla asla.
Kapa çeneni. Çevirdiğin dolaplar beni artık delirtiyor. Bana boğulduğumu hissettiriyor. Benim için tam bir baş belasına dönüştün artık. Bütün bu yaptıklarınla bana nefretin ne olduğunu hatırlatıyorsun sadece. Seni son defa uyarıyorum. Buna hemen bir son ver artık. Hem de hemen. Aksi halde sonu hiç hayırlı olmaz. Bu defa hiç şakam yok.
Shlok, Shlok, Shlok. Ben de sana geliyordum. Çıkmadan gördüm, iyi oldu. Aa, biliyorum. Normalde konuşmayı pek sevmiyorsun. Ama açık konuşacağım. Ben buraya sırf senin için geldim. Evet. Çünkü kaygılanmaya başlamıştım. Çocukluk arkadaşımı ebediyen kaybettim sanıyordum. Amacım yine eskisi gibi olmamızdı. Ama sen benimle hiç konuşmuyorsun. Bekle Shlok. Sanırım şu an konuşacak durumda değilsin. Zamanın yok, affedersin. Bak ben kendi cezamı verdim bile. Bak Shlok, babam 2 gün sonra dönmüş olacak. Sonra buradan ayrılacağız. Ben de bu yüzden sana ufak bir hediye vermek istedim. Hı? Bekle biraz.
Shlok, dön. Dön dedim. <laughs> Süper. Sanırım tam ölçülerine göre. Mükemmel oldu. Bakayım. Evet, rengi de sana çok yakışacak.
Kartta ne yazıyordu ki Shlok bana bu kadar bağıracak kadar sinirlendi? O sebepsiz yere asla sinirlenmez. İyi ama ben hiçbir şey yapmadım ki. Bunu kim yapmış olabilir? 12 Mart. Bugün seninle ilk tanıştığımız gün. Seni aynı yerde bekliyor olacağım. İlk defa buluştuğumuz o yerde. Sevgiler Swati. Neresi acaba? Bahsettiği yer neresi olabilir ki? Günlük. Shlok'un günlüğüne bakayım. Belki bir ipucu vardır. 12 Mart. Bugün seninle ilk kez buluştuk. 5. Cadde çok özel artık. 5. Caddede buluşmuşlar. Shlok, sen ne yaparsın bilmiyorum. Ama ben mutlaka oraya gideceğim. Çünkü gerçeği bilmeliyim. Ve bunu bilmeye senden daha fazla ihtiyacım var.
Buna çok sevindim. Üstüne tam oturdu gerçekten.
Bana hediye alman için bir sebep yoktu. Buna hiç gerek yoktu.
Sen karışma. Sana hediye alan benim. Gerek olup olmadığına ben karar veririm.
Her neyse. Toplantıya geç kalıyorum. Odama sen bırakırsın.
Shlok, Shlok. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.